Kahramanmaraş'ta hakkında kesinleşmiş 21 yıl hapis cezası bulunan firari hükümlü yakalandı. İl Jandarma Komutanlığı Suç Araştırma Timinin haklarında kesinleşmiş hapis cezası bulunan hükümlülerin yakalanmasına yönelik çalışmaları sürüyor. Ekipler, uyuşturucu ticareti ve kasten yaralama suçundan 21 yıl kesinleşmiş hapis cezası bulunan firari D.A'nın Elbistan ilçesinde saklandığı adresi tespit etti. Adrese düzenlenen operasyonda tuvalet boşluğunda yakalanan hükümlü, işlemlerin ardından cezaevine teslim edildi. Ekipler 4 yıl 2 ay kesinleşmiş hapis cezası bulunan TK ve 3 yıl 9 ay kesinleşmiş hapis cezası ile aranan OE'yi ise 12 Şubat ilçesinde yakaladı.